Arkadaşlar selamlar. Tunahan Hoca Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. Bambaşka bir formatla hazırlanmış bir videoda birlikteyiz. Bu videomuzda Tanzimat dönemindeki çıkmış soruları sizlerle birlikte analiz edeceğiz. Peki hocam nasıl analiz edeceğiz? Buyurun analizimize başlayalım isterseniz, hem siz de anlamış olursunuz. Arkadaşlar bu formatlar için çok çaba sarf ediyorum. Siz de emeğimin karşılığı olarak bir kanalıma abone olursanız, bir de beğeni atarsanız beni fazlasıyla mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar 2010 yılında Tanzimat Edebiyatı'ndan karşımıza 2 adet soru çıkmış. Birinci sorumuz Tanzimat dönemi şiir anlayışı ve Namık Kemal eser içerikleri sormuş. Peki Tanzimat dönemi şiir anlayışını birlikte bir inceleyelim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Tanzimat dönemiyle birlikte romanda, şiirde, hikayede birçok değişiklikler oluyor. Şiirde nasıl değişiklikler oluyor? Şiirin konusu ve yazılma amaçları değişiyor. Peki şiirin konusu nasıl değişiyor arkadaşlar? Bildiğiniz üzere divan şiirinde genellikle tasavvuf, aşk, şarap, kadın gibi konular yazılırken Tanzimat birinci döneminde daha çok halkı eğitmek için şiirler kaleme alınmaya başlıyor. Ve bu basit bir dille yapılmaya başlanıyor. Bundaki amaç ne peki? Halkın anlayabilmesi, halkın eğitilebilmesidir deriz. En önemli özelliği budur. Şekil olarak divan şiiri geleneğine bağlı kalıyorlar. Gene onların yazdığı gazel, kaside tarzında şiirler kaleme alıyorlar ama sade bir dille ve toplumsal konuları işliyorlar. Tabii ki ikinci tanzimatta durum birazcık daha farklı. İkinci soru ise Namık Kemal'in Zavallı Çocuk ve Gülnihal eserinin içerikleri sorulmuş. Nasıl sorulmuş? Zavallı Çocuk ve Gülnihal eserinde vatan konusu işlenir demiş. Bu bizim doğru cevabımız olacaktı. Çünkü yanlış. Neden? Arkadaşlar Zavallı Çocuk'ta genç kızların zorla evlendirilmesi, Gülnihal eserinde ise bir tane Sancak Bey'in halka zulmetmesi ve halkın buna direnmesi, bununla mücadele etmesi konusu işlenir. Yani herhangi bir vatan konusu yoktur. 2011 yılında ise Tanzimat'tan tam 4 adet soru çıkmış karşımıza arkadaşlar. Bunların bir tanesi Ahmet Mithat Efendi sorulmuş. Ahmet Mithat Efendi neyi sorulmuş? Ne amaçla yazılar yazdığı sorulmuş. Ahmet Mithat bildiğiniz üzere bizim yazı makinemiz ve halkı eğitmek için yazılar yazıyor. İkinci soru olarak Namık Kemal'in eser içerikleri sorulmuş. Hocam hangi eserlerin içerikleri sorulmuş? Zavallı Çocuk, Akif Bey, Gülnihal, Cezmi ve Celalettin Harzemşah eserlerinin içeriği sorulmuş. Zavallı Çocuk ve Gülnihal'de yukarıda bahsetmiştik zaten. Akif Bey'de Akif Bey karakteri, Dilruba karakteri ve Esat karakteri var. Akif Bey bir denizci, Dilruba ile evli. Dilruba Akif Bey'i Esat'la aldatıyor. Sonrasında Olaylar oluyor ve en sonunda Akif Bey Dilruba'yı öldürüyor. Cezmi romanında ise bildiğiniz üzere Cezmi baş karakteri var, Adil Giray var, Şehriyar ve Perihan var. Cezmi bir asker, gittiği bir seferde Adil Giray'la tanışıyor. Sonra Adil Giray, Şehriyar ve Perihan arasında bir aşk üçgeni oluyor. Bunların arasındaki olaylar anlatılıyor. Celalettin Harzemşah'ta ise zaten isminden de anlaşılacağı üzere Harzemşahlar Devleti'nin son hükümdarı olan Celalettin Harzemşah'ın başından geçenler anlatılıyor. Arkadaşlar sesinde bazen dalgalanmalar oluyor. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Şemsettin Sami'nin ise Taşşuku Talat ve Fitnat'ı sorulmuş. Nasıl sorulmuş? Batılı anlamdaki ilk roman hangisi yahut ilk roman denemesi hangisidir şeklinde sorulmuş. Ha, bu cümle bu kadar açık seçik bir şekilde verilmemiş. Biraz dolaştırmışlar. Ama anlaşılabilir seviyede idi. Başka Tercüman-ı Ahval sorulmuş. Tercüman-ı Ahval nasıl sorulmuş? Agah Efendi ve Şinasi'nin birlikte çıkardığı hangi gazeteyle Tanzimat Edebiyatı başlamıştır şeklinde bir soru çıkmış karşımıza. Zor bir soru değilmiş. Tercüman-ı Ahval ise doğru cevabımız olacaktı. 2012 yılında ise Abdülhak Hamit Tarhan karşımıza çıkmış. Sahra nedir diye sorulmuş. İlk pastoral şiirimiz olduğunu biliyoruz. Ve Abdülhak Hamit'in edebi kişiliği sorulmuş. Peki nasıl sorulmuş? Tezatlar şairi olmasından bahsedilmiş, şairi azam olmasından bahsetmiş, sanat için sanat yapmasından bahsetmiş, aşk, tabiat, ölüm konuları işlemesinden bahsetmiş. Ve bu sanatçı kimdir diye sormuş bizlere. Zaten Sahra'yı verdiği an Abdülhak Hamit'e bizler gidiyoruz. Sergüzeşt ise özeti verilmiş ve hangi esere aittir diye sormuş. Sergüzeşt'te Dilber'i, Celal Bey'i ve Köleli konusunu işlediğini bilirsek bu soruyu da tık diye işaretlemiş oluruz. Geldik 2013 yılına. Bu dönemde de iki tane soru çıkmış karşımıza. Bir önceki ya iki önceki yılda Tanzimat şiiri sorulmuşken 2013 yılında ise Tanzimat döneminin öykü ve roman özellikleri sorulmuş. Peki Tanzimat döneminin öykü ve roman özellikleri nelerdir? Birlikte bir hatırlayalım mı? İlk örnekleri özellikle romanın bu dönemde veriliyor. Sosyal konular işlenmeye başlıyor. Yanlış batılılaşma işlenmeye başlıyor. Esirlik konuları işlenmeye başlıyor. Karakterler tek yönlü veriliyor. Nasıl tek yönlü veriliyor? İyiler her zaman iyi, kötüler her zaman kötü dille. Özellikle ilk dönemde sade bir dille yazılmaya çalışılıyor. Ha ne kadar başarılı olmuş orası tartışılır. Realizm ve romantizm akımının etkileri görülür. Diğer soruda ise Harabat sorulmuş. İçeriği ve Namık Kemal ile arasındaki tartışma verildi. Bu eser hangisidir diye sorulmuş. Harabat'ta neden bahsediyordu? Ziya Paşa'nın Divan edebiyatı savunmasından bahsediliyordu. Sonrasında işte Namık Kemal ile arasında tartışma oluyor. Bu verilmiş ve Harabat eseri sorulmuş. 2014 yılında yine 2 adet soru çıkmış karşımıza. Bu sorular nelerdir? Birinci soru, verilen sanatçılardan hangisi divan edebiyatını eleştirmemiştir diye sorulmuş. 4 tane yazar verilmiş. Eleştirmeyen kimdi? Muallim Naci. Eskici abi diye kodlarsak aklımızda kalabilir. Muallim Naci divan edebiyatını savunmuştur. Diğer soruda ise aşağıdakilerin hangisinin benzeri Tanzimat dönemi öncesinde verilmemiştir? Hangi eserleri vermiş bizlere? Hürriyet kasidesini vermiş. Var mı Tanzimat öncesinde? Evet, zaten kasideden anlaşılıyor. Vatan şarkısını vermiş. Var mıdır Tanzimat öncesinde? Tabii ki vardır şarkı. Terkibi bent zaten. Yurttan Yazılar eseri verilmiş. Birçok öğrencinin aklını karıştıran bu. Yurttan Yazılar eseri zaten isminden de anlaşılacağı üzere bir gezi yazısıdır. Daha öncesinde de gezi yazısı örnekleri vardır. Seyahatname, Miratül Memalik gibi. Doğru cevap olarak ise Kırık Hayatlar verilmiş. Kırık Hayatlar bir romandır arkadaşlar. Ve roman Tanzimat dönemiyle birlikte bizim edebiyatımıza girmiştir. 2015 yılında bir soru sorulmuş. Nabizade Nazım sorulmuş. Nasıl sorulmuş? Köy hayatını ve köy insanını ele alan ilk sanatçı kimdir şeklinde sorulmuş. Cevabımız Nabizade Nazım olacaktı. 2016 yılında ise Ahmet Mithat Efendi ve Muallim Naci sorulmuş. Nasıl sorulmuş? Halkı eğitmek amacıyla yazılar kaleme alan, edebiyat yapma amacı gütmeden çokça eser veren sanatçı kimdir? Tabii ki Ahmet Mithat Efendi'dir. Muallim Naci sorulmuş. Nasıl sorulmuş? Köylü Kızların şarkısı verilmiş. Ateşpare, Şerare, Firuzan eserleri verilmiş. Ve bu eserler kime aittir diye sorulmuş. Cevabımız Muallim Naci olacaktı arkadaşlar. 2017 yılında iki soru sorulmuş. Felatun Bey ve Rakım Efendi'deki tiplerden hangisi züppe tiptir diye sorulmuş. Hangisi züppe tip? Tabii ki Felatun Bey züppe tip. Rakım Efendi kendini yetiştirmiş, idealleri olan bir insan. Abdülhak Hamit Tarhan sorulmuş. Nasıl sorulmuş? Eşinin ölümü üzerine yazdığı şiirle tanınan şair diye sormuş. Ha, bunun yanında 3-4 özelliği daha verilmiş ama en belirgin verilen bu idi. Cevabımız ise Abdülhak Hamit Tarhan olacaktı. 2018 yılında Şinasi sorulmuş. Şinasi neyi sorulmuş? Şair evlenmesinin içeriği sorulmuş. Şair evlenmesi neden bahsediyor? Görücü usulü evlilikten bahsediyor. Karakterleri kimlerdi? Müştak Bey var, Kumru Hanım var, Sakine Hanım var. Olay nasıl gerçekleşiyor? Müştak Bey Kumru Hanım'ı görüyor, beğeniyor ve onunla evlenmek istiyor. Ama onun çirkin olan kardeşi Sakine Hanım'ı bununla evlendiriyorlar. Sonrasında işte başlarından geçen olaylar.
Nabizade Nazım'ın Zehra'sı sorulmuş. Nasıl sorulmuş? Karakterleri ve konusu verilmiş. Bu hangi eserdir ve yazarı kimdir diye sorulmuş. Zehra bildiğiniz üzere ilk psikolojik roman. Karakterleri kim var? Zehra var, kıskanç bir karakter. Suphi var, Zehra'nın kocası. Hüsnü Cemal var. Zehra Suphi ile evlendiriyor. Zehra söylediğim gibi kıskanç bir kadın. Sonrasında Suphi Zehra'dan ayrılıyor ve Hüsnü Cemal ile evleniyor. Sonrasında işte Zehra bunlara kötülük yapıyor. Bu tarz başlarından geçen olayların anlatıldığı eserde Zehra'dır. Aklımızın bir köşesinde bulunsun. Gitgide günümüze yaklaşıyoruz. Bu kısımlara dikkat, yine karşımıza çıkabilir. 2019 Ahmet Vefik Paşa sorulmuş. Ne diye sorulmuş? Birkaç tiyatro eseri örneği verilmiş. Tiyatro yaptıran, tiyatrolarda oynayan ve bol bol Molière'den tiyatro çeviren sanatçı kimdir diye sormuş. Cevabımız Ahmet Vefik Paşa olacaktı. Namık Kemal sorulmuş. Vatan yahut Silistre'nin içeriği sorulmuş. Arkadaşlar bu eser içeriği sorma kısmında her eserden birkaç kahraman bilirseniz ve ne konusunu işlediğini bilirseniz çok kolay çözebilirsiniz. Vatan yahut Silistre'de hangi kahramanlar vardı? İslam Bey var, Zekiye var, Abdullah Çavuş var ve vatan sevgisini işlediği aklımızda bulunsun. 2020'de ise Felatun Bey ve Rakım Efendi sorulmuş. Nasıl sorulmuş? 5 şıkta farklı kitaplardan, farklı eserlerden alıntılar yapılmış. Bunların hangisi Felatun Bey ve Rakım Efendi'den alınmıştır diye sormuş bizlere. Peki bunu nasıl çözeceğiz? O şiirler arasından yanlış batılılaşma konusunu işlediği kısmı bulup işaretleyeceğiz. 2021'de ne çıkmış karşımıza? Sergüzeşt'in özeti verilmiş ve hangi sanatçıya ve hangi eseridir diye sorulmuş. Bu daha önce de çıkmıştı karşımıza, 2021'de yine çıkmış. Söylediğim gibi arkadaşlar ösym kendini tekrar ediyor. 2022'de ise geçen yıl ne sorulmuş? Abdülhak Hamit Tarhan sorulmuş. Nasıl sorulmuş? Hakkında birkaç özellik verilmiş. Nazife, Tezer, Eşber, Sardanapal, İlhan, Turhan eserleri de verilmiş ve hangi sanatçıya aittir diye sorulmuş. En son sayfada ise size kolaylık sağlanması açısından böyle bir liste çıkardım. Hangi yılda hangi sanatçı sorulmuş? Siz de 2023 için kendinize bir çıkarım yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz videonun divan edebiyatı yahut milli edebiyat dönemi, cumhuriyet dönemi içinde yapılmasını istiyorsanız aşağıda belirtebilirsiniz. İyi çalışmalar, kolay gelsin.